Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika kıtasında Kanada ve Meksika arasında bulunan elli eyalet ve bir federal bölgeden oluşan federal anayasal cumhuriyet ile yönetilen bir ülkedir. Kuzey Amerika'nın ilk sakinlerinin en az on iki bin yıl önce Bering Boğazı yoluyla Sibirya'dan göçle geldikleri genel olarak kabul edilmiştir. Amerika'nın bin dört yüz doksan ikide Avrupalılar tarafından keşfinden sonra İspanyollar, Portekizliler, Fransızlar ve İngilizler buradaki yerli halkların topraklarını işgal ettiler. Avrupalılar Amerika'daki topraklarını genişlettikten sonra İngiltere başta olmak üzere çeşitli ülkelerden göçmenler alıp buralara yerleştirerek koloniler kurdular. Avrupalı yerleşimciler ayrıca Atlas Okyanusu'ndaki köle ticareti yoluyla Afrikalı köleleri Amerika'ya getirmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin temelini oluşturacak olan on üç koloni İngilizler tarafından deniz aşırı sömürgeler olarak yönetildi. Son derece yüksek doğum oranları, düşük ölüm oranları ve istikrarlı yerleşim ile sömürge nüfusu hızla büyüdü ve Kızılderili nüfusunu gölgede bıraktı. bin yedi yüz elli altı ile bin yedi yüz altmış üç yılları arasında İngiltere'nin Avusturya, Fransa ve Rusya ittifakıyla yaptığı yedi yıl savaşları İngiliz maliyesi üzerinde ciddi bir yük oluşturmuştu. İngiltere'nin mali yükünü gidermek amacıyla yeni vergiler koyması Amerika'da kolonilerin tepkisiyle karşılaştı. Koloniler yüksek vergiler ödeyip karşılığında hiçbir şey alamamaktan rahatsızlardı. Bunun sonucunda koloniler on sekizinci yüzyıl ortalarından beri hazır oldukları bağımsızlık mücadelesini hayata geçirdiler. George Washington ve Thomas Jefferson tarafından kaleme alınan ve özgürlük isteklerini dile getiren Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda yayınlandı. altı yıl süren savaş sonunda George Washington komutasındaki koloni güçleri tarafından yenilgiye uğratılan İngiltere geri çekilmiş ve bin yedi yüz seksen üç yılında Paris Antlaşması'yla on üç koloninin bağımsızlığını kabul etmiştir. Bağımsızlıklarını ilan eden koloniler iç işlerinde serbest eyaletlerden oluşan Amerika Birleşik Devletleri'ni kurdular. bin yedi yüz seksen dokuzda anayasanın tamamlanıp onaylanmasıyla yeni bir ulus ve Amerikalı üst kimliği doğdu. on sekizinci yüzyılın sonlarından başlayarak Amerikalı yerleşimciler batıya doğru ilerlemeye başladılar ve bu bir dizi uzun Amerikan Kızılderili savaşlarına yol açtı.
bin sekiz yüz üçte Louisiana'nın satın alınması ülkenin topraklarını neredeyse ikiye katladı. İspanya bin sekiz yüz on dokuzda Florida ve diğer körfez kıyısı bölgelerini Adams-Onís Antlaşması ile terk etti. Teksas Cumhuriyeti bin sekiz yüz kırk beşte ilhak edildi ve İngiltere ile yapılan bin sekiz yüz kırk altı Oregon Antlaşması Amerika Birleşik Devletleri'nin bugünkü Kuzeybatı Amerika'yı kontrol etmesine yol açtı. Meksika-Amerika Savaşı'ndaki zafer bin sekiz yüz kırk sekizde Kaliforniya'da Meksika'nın çekilişi ve günümüz Amerikan Güneybatısı'nın büyük bir kısmının ilhak edilmesi ile sonuçlanarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kıtada yayılımını sağladı. Ülke, doğal kaynaklarının zenginliği, genç ve dinamik bir insan gücüne sahip olması nedeniyle on dokuzuncu yüzyıl boyunca hızla sanayileşti. bin sekiz yüz altmış bir ile bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında kuzeydeki birlik ve güneydeki konfederasyon arasında Amerikan İç Savaşı meydana geldi. Savaşın ana sebeplerinden biri kölelik meselesiydi. Güney eyaletleri tarım ekonomileri için köleliğe bağımlıydılar ve köleliği korumak istiyorlardı. Kuzey eyaletleri ise sanayileşme sürecindeydi ve köleliğe karşı daha olumsuz bir tutum içindeydiler. Savaş birçok önemli olay ve çatışmayla doludur. Gettysburg Savaşı, savaşın dönüm noktalarından biri olarak kabul edilirken Lincoln'un Gettysburg konuşması savaşın amaçlarını ve birliğin önemini vurgulayan tarihi bir belgedir. Savaşın sonunda konfederasyon yenildi ve kölelik kaldırıldı. Savaştan sonra yeniden yapılanma ciddi bir şekilde başlatıldı. Başkan Lincoln'un birlik ile eski konfederasyon arasındaki dostluğu ve bağışlamayı teşvik etmeye çalışması sırasında on dört Nisan bin sekiz yüz altmış beşte uğradığı suikast, Kuzey ve Güney arasındaki ilişkileri yeniden bozdu. Amerika Birleşik Devletleri, Birinci Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz on dörtte patlak vermesinden bin dokuz yüz on yedi yılına kadar tarafsızlığını sürdürdü. bin dokuz yüz on yedide İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa katılarak savaşın gidişatının değişmesinde önemli bir rol oynadı. İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında yine aynı şekilde tarafsızlığını koruyan Amerika Birleşik Devletleri, Mart bin dokuz yüz kırk birde müttefik devletlere malzeme sağlamaya başladı. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Japonya İmparatorluğu Pearl Harbor'a sürpriz bir saldırı başlattı ve bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin mihver devletlerine karşı müttefik devletler yanında savaşa katılmasıyla sonuçlandı. Savaş sırasında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Sovyetler Birliği ve Çin ile birlikte savaş sonrası dünyayı planlamak için bir araya gelen dört güçten biriydi.
Ülke yaklaşık dört yüz bin askeri personelini kaybetse de savaştan nispeten daha az zararla çıktı ve daha da büyük bir ekonomik ve askeri etkiye sahip oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği kapitalizm ve komünizm arasındaki ideolojik karşıtlıktan motivasyon alarak Soğuk Savaş olarak bilinen dönemde güç, etki ve prestij için rekabet etti. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği vekalet savaşlarına girerken ve güçlü nükleer cephaneler geliştirirken iki ülke doğrudan askeri çatışmalardan kaçındı. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birdeki çöküşü sonrası Soğuk Savaş sona erdi. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'ni dünyanın tek süper gücü yaptı. Soğuk Savaş'tan sonra günümüzde devam eden Orta Doğu'daki çatışmalar bir dizi krizi tetikledi. Yüz ölçümü dokuz milyon beş yüz yirmi beş bin altmış yedi kilometre kare olan ülkenin başkenti Washington D C'dir. Dünyanın en büyük dördüncü ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri üç yüz otuz beş milyon sekiz yüz doksan üç bin iki yüz otuz sekiz kişilik nüfusuyla dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesidir. Ülkenin federal seviyede tanınan resmi dili yoktur. Ancak nüfusun yüzde yetmiş sekizi İngilizceyi ana dil olarak konuşmaktadır. Nüfusun yüzde altmış ikisini beyazlar, yüzde on ikisini siyahiler, yüzde onunu melezler, yüzde altısını Asyalılar, yüzde birini yerliler ve geriye kalan yüzde dokuzunu diğer etnik gruplar oluşturmaktadır. Nüfusun yüzde altmış yedisi Hristiyan, yüzde yirmi ikisi dinsiz, yüzde ikisi Yahudi ve geriye kalan yüzde dokuzu ise diğer dini inanışları benimsemektedir. Ülkede ortalama yaşam süresi yetmiş dokuz yıldır. Bu oran erkeklerde yetmiş altı, kadınlarda ise seksen bir yıldır. Amerika Birleşik Devletleri bir göçmen ülkesidir. Göçmenler tarafından kurulmuş ve geliştirilmiştir. Günümüzde dünyanın en çok göç alan ülkesidir. Amerika Demokrasi Endeksinde yüz altmış yedi ülke arasında yirmi dokuzuncu sırada yer alırken iki bin yirmi dört Dünya Basın Özgürlüğü raporunda ise yüz seksen ülke arasından elli beşinci sırada yer alır. Amerika Birleşik Devletleri'nin coğrafyası geniş ve çeşitli bir yapıya sahiptir. Ülke doğuda Atlas Okyanusu'ndan batıda Pasifik Okyanusu'na kadar uzanan elli eyalet ve bir federal bölgeden oluşur. Batıda Rocky Dağları, doğuda ise Appalachian Dağları gibi önemli dağ sıraları yer alır. Alaska'da bulunan altı bin yüz doksan metre yüksekliğindeki Denali ülkenin ve Kuzey Amerika'nın en yüksek zirvesidir.
Ülkenin orta batısında bulunan büyük ovalar geniş tarım alanları sunarken kuzeydeki büyük göller tatlı su kaynakları açısından kritik bir rol oynar. İklim ülkenin farklı bölgelerinde büyük çeşitlilik gösterir. Tropikal iklimden tundraya kadar birçok iklim tipine ev sahipliği yapar. Amerika Birleşik Devletleri çok sayıda endemik tür içeren mega çeşitliliğe sahip ülkelerden biridir. Ülkede yaklaşık on yedi bin damarlı bitki türü ve bin sekiz yüzden fazla çiçekli bitki türü bulunur. Ülke dört yüz yirmi sekiz memeli, yedi yüz seksen dört kuş, üç yüz on bir sürüngen, iki yüz doksan beş amfibi ve doksan bir bin böcek türüne ev sahipliği yapmaktadır. Para birimi Amerikan doları olan ülke ekonomisi dünya çapında en büyük ve en etkili ekonomilerden biridir. Dünyadaki toplam gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık dörtte birine sahiptir ve nominal açıdan dünyanın en büyük ekonomisidir. Ülke aynı zamanda dünyanın en büyük ithalatçısı ve ikinci en büyük ihracatçısı konumundadır. Nüfusu dünya nüfusunun sadece yüzde dördüne tekabül etmesine rağmen dünyadaki toplam servetin yüzde yirmi dokuzuna sahiptir. Amerika Birleşik Devletleri özellikle yapay zeka, bilgisayar, ilaç, tıp, havacılık ve askeri teçhizat alanlarında teknolojik açıdan en güçlü ve yenilikçi ülkedir. Amerika küresel savunma harcamalarının üçte birini oluşturur ve askeri alanda en güçlü ülke olarak tanımlanmaktadır. Amerikan doları uluslararası işlemlerde en çok kullanılan para birimidir. Birçok ülke doları resmi para birimi olarak kullanırken diğer pek çok ülkede fiili para birimi olarak kullanmaktadır. New York Menkul Kıymetler Borsası ve Nasdaq piyasa değeri ve ticaret hacmi açısından dünyanın en büyük borsalarıdır. Dünyada en çok milyoner ve milyarderin bulunduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde gelir dağılımı son yıllarda giderek daha eşitsiz hale gelmiştir. En üst yüzde birlik dilim toplam gelirden önemli bir pay alırken orta ve alt gelir grupları arasındaki fark büyümektedir. Ülkede işsizlik oranı yüzde dört ve yıllık enflasyon oranı yüzde üç civarındadır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.